Arkadaşlar herkese selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte yeni bir videoda daha beraberiz. Daha önce arkadaşlar videomda buna benzer bir video hazırlamıştım ama elektronikle uğraşan bütün arkadaşlar için bir video daha hazırlayalım dedik. Genellikle 18650 pillerden bir sürü projeler, bir sürü şeyler yapabiliyoruz. Bunun içerisinde ben de arkadaşlar birçok videoyu hazırlamışımdır 18650 pillerle. 18650 piller arkadaşlar şu anki günümüzdeki fiyatları artık her şey zamlandıktan sonra epey bir fiyatları zamlanmıştır. Uzun zamandan beri de internete bakmadım ama siz de yani bakabilirsiniz. Bunların genelde Çin olanları mevcut. Çinli olanları da size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Orijinali ve Çin olanları. Bunlar Çin 18650 piller arkadaşlar. Çok hafif bir şey. Bunlar da orijinal olanlar. Bunların üzerlerinde kodları falan, numaraları falan vardır genelde. Aralarında epey fark var arkadaşlar. Mesela bu çok hafiftir. Tartı mesela grama koyduğunuz zaman bu onun belki 3 katı 4 katı ağırlıktadır. Elinize aldığım zaman da zaten belli ediyor. 18650 piller 3.7 voltluk. İşte şarj ettiğiniz zaman 4.2 voltlara kadar, 4.20'lere kadar da yani şarjı edebiliyoruz. Tam dolumu işte o 4.2 volta kadar da çıkıyor arkadaşlar. 18650 pillerle bir sürü projeler yapılıyor. Bunun için de arkadaşlar bu piller gerçekten birer servet değerinde. Onun için bunları şimdi orijinalleri almaya kalksak belki şu an tam net bilmiyorum. Belki 300 lira 400 lira civarlarında orijinallerin bir tanesi vardır. Bu Çinler bile arkadaşlar belki 100 lira civarlarında olmuştur. Şu an fiyatları bilmiyorum. Bir araları 20-25 lira civarlarındaydı. Çok hafif zaten. Kendini belli ediyor. Lafı da fazla uzatmayalım. Bu orijinal pilleri 18650 orijinal pilleri nasıl temin edebiliriz? Bunu bu şekilde temin edebiliriz arkadaşlar. Eğer elimizde arızalı laptop adaptörlerimiz varsa arkadaşlar, bunları eğer ki duruyorsa atmıyorsanız bunların içerisini sökerek bunların içerisinde 18650 piller mevcuttur. Genellikle 6 tane oluyor, 8 tane oluyor. Birbirlerine seri olarak bağlantılı olarak 6 tane, 8 tane olarak değişiyor arkadaşlar. Şimdi benim elimde de 2 tane var şu şekilde. Ben bunun bir tanesini sökeceğim, sizlere göstereceğim. Bunların üzerlerindeki de BMS kartları, BMS devreleriyle de arkadaşlar aynı şekilde bir tane batarya yapıp üzerindeki BMS kartlarını, BMS devrelerini de o şekilde de kullanabilirsiniz. Hem 18650 pilimiz temin etmiş oluruz hem de bir tane 12 voltluk 11 nokta yani <clears throat> 11.10 voltluk falan bir tane BMS devresinde de sahip olmuş oluruz. Bunun içerisine bir tanesini açacağım arkadaşlar. İçerisindeki pilleri göstereceğim. Seri şekilde bağlantılarını size göstereceğim. BMS kartını göstereceğim. Ve sonra pilleri içerisinden ayıralım. Pilleri ölçelim. Genellikle bunlar nasıl arızalanıyor? Bunlar birbirine paralel ve seri olarak bağlandığı için arkadaşlar. Bunların içerisinde pillerin bir tanesinde bir problem oluştuğu zaman bunların şarj ve deşarj şeyleri vardır.
Mesela 4.2 voltun üzerine şarj etmek istediğimiz zaman bu pillere bir zarar verebiliriz. Veya da bunların en fazla tam net bilmiyorum ama yani 2 voltun altına, 2-2,5 voltun altına indikleri zaman da şarj ederken sıkıntı yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun için yani bunun içerisindeki BMS devresi de şarj ve deşarjını engelliyor arkadaşlar. Aşırı şarj ve deşarjı engellemek için kullanılıyor. Bu tarz pillerin hiçbirini arkadaşlar zaten böyle direkt bir yere bağlayıp takıp kullanamayız. Zaten sıkıntılı piller. Çabuk yani fazla şarj ettiğimiz zaman ısınıp çabuk bir alev alıp patlama gibi çok bir sıkıntılar da var yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi lafı da fazla uzatmayalım. Hemen hızlı bir şekilde bir tanesini sökelim, açalım. Bunları sökerken dikkat edelim. Böyle demir parça, demir gibi sert bir şeyle böyle sökerken belki elinizde olmayabilir. Onunla sökmek istersiniz tornavidayla falan. Çok dikkat edin. Aşırı böyle bastırarak şeyli yapmayın. Dikkat ederek yavaş bir şekilde sökün. Aşırı takdirde sökerken herhangi pilin bir tarafına değip orada bir kısa devre yaptırsınız. Elinizi Allah korusun patlama gibi bir şey de olabilir yani. Dikkat edin arkadaşlar. Zaten bu elektronik işiyle uğraşan arkadaşlar az çok bu pilleri biliyordur, tanır. Hiç bilmeyen arkadaşlar da yavaş yavaş bizlerin sayesinde, işte YouTube'da başka kanalların sayesinde öbür arkadaşlar da öğreniyor. Biz de tabii ki bu şekilde öğrendik, merakla öğrendik. Birileri bize öğretmedi. Kendimiz izleyerek, görerek, bu şekilde yaparak, becererek vesaire bu şekilde öğrendik arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmayalım. Ben şimdi bunun bir tanesini içerisini açacağım. Pilleri göstereceğim. Pillerimizi seri ve nasıl bağlandığını göstereceğim sizlere. Ondan sonra üzerindeki kartı göstereceğim. Besleme kartını, yani BMS kartını göstereceğim. Ve ondan sonra pilleri de ölçeriz. Hangi pillerde sıkıntı var? Ona göre o pili, sıkıntılı pili bakarız. Eğer şarjda kurtarabilirsek şarjda kurtarmayı deneyeceğim. Şarjda kurtaramazsa mecburen yani geri dönüşüme sağlayacağız. 18650 pilleri de arkadaşlar birçok şekilde şarj etme imkanımız var. İşte tek seri olarak, bir seri, iki seri, üç seri olarak da yani şarj edebilir. Dilerseniz de şöyle bir tane şarj adaptörleri var. Satılıyor USB. Powerbank'inizde de herhangi bir 5 volt, 1 amper, 2 amper, 3 amperlik adaptörlerinizde de bu şekilde bunu şarj edebilirsiniz. Zaten burada göstergesi de var. Doluluk göstergesi gösteriyor. Bunu bu şekilde de şarj edip kullanabilirsiniz. Dilerseniz işte ikişerli olarak kullanabilirsiniz. 2S bir BMS devresi alıp 8 voltluk bir adaptörle de şarj edebilirsiniz. 12 voltluk bir BMS devresi alıp 3 seri olarak bağlayıp 3 tane pili 12 voltluk bir tane adaptörle de şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Birçok şekli var yani, şarj etme şekli var. Lafı da fazla uzatmayalım. Hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sorularınız varsa da arkadaşlar aşağıda videonun altında bütün sosyal medya hesaplarım var. Oradan da bana sorularınızı iletebilirsiniz. Videonun altında da yorum kısmından da sorularınızı bana iletebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, kapağı böyle plastik bir penayla söktüm. Hem tırnaklarını da kırmadım. Yani tamir yapmak istersek de bunun tamirini yapıp tekrardan yerini kapatıp isterseniz de adaptörünü laptoplarınıza takıp da tekrardan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. 2, 4, 6 tane pil çıktı. Dediğim gibi 6 tane veya hatta bunda şurada birer tane daha var herhalde. 6, 7 bilmiyorum ama bakacağım şimdi altında. Belki üçer tane daha fazla çıkabilir. Şimdi bunu kenarlarından bunları ayıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söktüm. Şu altta böyle plastik şeyle yapıştırmışlar arkadaşlar buna, silikonla. O yüzden biraz sökümü biraz zor oldu. Şimdi arkadaşlar 3, 6, 9 tane pil çıktı içerisinde. Bunları üçerli paralel şöyle 3 paralel 3 seri olarak bağlantısını yapmışlar. Bunun bir tanesi de burada kopmuş arkadaşlar. Belki de ondan dolayı da ufaktan bir sıkıntı olabilir. Şurada şey de patlamış arkadaşlar. Görünür mü kamerada bilmiyorum ama. Burada şu kağıdı hafiften yakmış. Burada patlamış. Büyük bir ihtimal bu BMS devresinde bir sıkıntı vardır. Başka bir BMS devresi takarız arkadaşlar. 18650 pillerimiz toplam 3, 6, 9 tane. Bunları şimdi ben sökeceğim. Bu pillerimizi arkadaşlar multimetremizde bir testini de yapalım.
Arkadaşlar pilleri şöyle üçerli birbirine paralel bir şekilde artı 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 eksi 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 üçerli birbirine paralel şekilde tam 9 tane pilleri üçer üçer olarak paralel olarak bağlamışlar ve bunları da seri olarak bağlamışlar arkadaşlar şöyle. Yani 3, 4, 8, 12 volt falan işte 11.10 volt falan o civarlarda. Şimdi bunlar büyük bir ihtimal arızalandı şimdi. 3 tanesi birbirine paralel olarak bağlandığı için belki piller de sağlam olabilir. Dediğim gibi burada baktığımda şurada kartta şurada ufaktan bir yanma var. Belki karttan da olabilir. Şimdi arkadaşlar pillerimizin bir değerlerini ölçelim arkadaşlar. Bakalım pillerimizde herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Multimetremi arkadaşlar 20 volt konumuna aldım. Bakalım pillerimizi ölçelim. Kaç volt gösterecek? Arkadaşlar bu pilimizde 1.41 volt gösteriyor. Bu da 1.40. Bu sıfırlarda arkadaşlar. Bu çok kötü. Ben bu pilleri zaten öbürleri de çok da iyi denmez ama ben bunların hepsini şarja takacağım arkadaşlar. Ben bunları şarjda kurtarmaya çalışacağım. Umarım kurtarabiliriz. Pillerimiz dediğim gibi arkadaşlar kaliteli güzel piller. Bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz bir tanesini sökelim. Bunları parçalayalım. Tek tek ölçelim. Bazıları bu piller birbirine paralel olarak bağlandığı için bir tanesi arızalı olsa da öbürlerine de aynı sıkıntıyı vermiş de olabilir belki arkadaşlar. Zaten ben bunları hepsini parçalayacağım. O şekilde ölçeceğim. O şekilde o zaman ben bunları parçalayayım ve tek tek pillerimizi o şekilde de bir deneyelim. Arkadaşlar pillerimi bu şekilde söktüm. Üzerlerinde şuralarda silikonlar falan vardı. Onları da işte temizleyebildiğim kadar temizledim. Onları karıştırmadım arkadaşlar üçerli şekilde. Şimdi ben bunları tek tek ölçmeyi düşünüyorum. Tek tek bir ölçelim. Bakalım değerleri ne gösterecek. Daha yüksek değerlerde pillerimiz var mı bakalım. Onlara bakalım.
Birinci pilimizi ölçüyoruz. Birinci pilim arkadaşlar 0 gösteriyor. 1.40. Bu pilim de 0. Çok düşük arkadaşlar bunların değerleri. Bu da 1.40'larda arkadaşlar. Burada arkadaşlar sağlam pil bulamadım. Sadece şöyle 3 tane, onlar da 1 voltlarda filan da 1.5 voltlarda filandı. Hatta 1.5 voltun da altında 1.40'larda filan. Arkadaşlar bu pillerimizi ben öncelikle tabi bunları da atmayacağım. Bunları hepsini tek tek ben şarj cihazında bir şarj edeceğim. Bakalım şarj oluyor mu hepsi arkadaşlar. Şarj oluyorsa hepsini tam dolduracağım. Ondan sonra bir tane bir projem var arkadaşlar. Bunu normalde bunlarla onu yapmayı düşünüyorum. 18650 piller orijinal pillerimiz. Toplam 9 tane pilimiz var. Bunu normal gidip 100-200 TL civarlarında gidip şu hani çıkma olan adaptörümüzü, bataryamızı, laptop bataryamızı 100 lira 150 TL civarlarında gidip belki daha uyguna da alabilirsiniz. Bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Bunların içerisine söküp pillerinizi değerlendirebilirsiniz. Büyük bir ihtimal burada benim kontrol kartı burada. BMS kartında ufak bir sıkıntı var. Bunlar da pillere de demek ki bir sıkıntı vermiş. Bu şekilde genelde arkadaşlar dediğim gibi bunlar içerisinde bir tane veya iki tane birbirine bazen seri olarak bağlanıyor. 6 tane oluyor falan. Seri paralel olarak bağlandığı için bu pillerden bir tanesinde bir sıkıntı olduğu zaman bütün pillere sıkıntı gösteriyor. Onun için arkadaşlar bu şekilde pillerimizi inşallah kurtaracağım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. 18650 pilleri normal bir şartlarda almaya kalksak tanesini belki 200 liradan alsak burada en az 2-2,5 milyara yakın 2 milyarlık bir pilimiz var. Ama şöyle 100 TL 200 TL civarlarında bit pazarlarından böyle laptop bataryalarınızı alıp onların içerisinden 18650 pil hem de orijinal pil elde edebilirsiniz. Videom burada bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlemekle yetinmeyin. Bir de abone olursanız da sevinirim. Sorularınız muhakkak olacaktır. Videonun altında yorum kısmından ve bütün videolarımın altında sosyal medya hesaplarım var. Oralardan da beni takip edip oralardan da bana mesaj aracılığıyla sorunuzu sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.